Edirne'ye gidelim şimdi. Yaz mevsiminin ortasında aniden bastırdı sağanak ve vatandaşlara da zor anlar yaşattı. Ev ve iş yerleri su altında kalırken bir binada çökme tehlikesi yaşandı. Piknik için giden bir aile ise yolların çamura dönmesi nedeniyle mahsur kaldı. Bir bebeğin de olduğu aileyi AFAD kurtardı.
Yaz ortasında sağanak etkili oldu, ev ve iş yerlerini su bastı, yollar göle döndü.
Gurbetçi olarak Edirne'ye geldik. Gördüğünüz gibi yoğun bir yağmur altında kaldık. Yollarda da bayağı yağmurlu geçti. İlk defa böyle bir yağmura yakalandık Türkiye'de.
Görüntüler Edirne'den. Aniden bastıran yağmur şiddetini giderek artırdı. Cadde ve sokaklar suyla kaplanırken araçlar ilerlemekte güçlük çekti. Bazı mahallelerde giriş katlarındaki ev ve iş yerlerini de su bastı. Vatandaşlar ve iş yeri sahipleri kendi imkanlarıyla tahliye çalışması yaptı.
Su arabalar geçiyor, altyapı yok, üst yapı yok. Abiciğim hiçbir şey yok. Edirne sıfır. Elde var sıfır. Bana kimse hikaye anlatmasın. İnsanın bütün sinirleri allak bullak olur.
Bölgeye AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Çökme tehlikesi yaşanan bir bina için önlem alındı. Vatandaşlarsa altyapı yetersizliğine isyan etti.
Ya yükseltin şu kaldırımları bir elli santim altmış santim yapın. Yemin ediyorum kaldırımdan geliyor. Yani diyorlar ki bodrum katı yok, ruhsatı iptal edelim bilmem ne. Ya neyi ruhsatı iptal edeceksin? Sen önce altyapını yap, ondan sonra benim ruhsatıma gel. Yani insan artık iyice sinirlenmeye başladı. Bir, iki değil, üç değil yani.
Bosnaköy mevkiinde piknik yapmak için gittikleri yerde sel nedeniyle bebeğiyle bir aile mahsur kaldı. Aileyi AFAD ve jandarma ekipleri kurtardı.
Maması olmadığı için o da hani ağlar gibilerine. Zaten o da şu an tedavide. Yok evet, iki tane aracımız ama çıkamadık. Eşlerimiz çıktı yola kadar ama maalesef.
Ya yağmur bir anda bastırdığı için hani otomobillerimiz çıkamadı. Ee, yollar çamur, çok su birikintileri olduğu için biz de yüz on ikiyi aradık, yardım istedik. Ee, AFAD ekiplerini aradık, yardım istedik.
İzmir'in Dikili ilçesi de yaklaşık otuz altı saat susuz kaldı. Vatandaşlar ellerinde bidonlarla su temin etmeye çalıştı.
Dikili otuz altı saat susuz kaldı. Vatandaşlar bidonlarla su temin etmeye çalıştı. Görüntüler doksanlı yılların Türkiye'sini hatırlattı. İzmir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün atık su hattını yenileme çalışmaları mağduriyetleri de beraberinde getirdi. Tatil bölgesi Dikili'de su kesintisi yaşandı. Vatandaşlar saatlerce susuz kaldı. Çareyi bidonlarla su taşımakta buldular. Üç gündür süren aralıklı su kesintilerine isyan eden vatandaşlar C H P'li belediyeye tepki gösterdi.
Dört gündür sular akmıyor, çok mağduruz. Yetkililer bunu için bir çare bulsun. Artık yeter. Yemin ederim yeter ya.